Değerli takipçiler, bu haftanın teması Cevizgiller familyasından Juglans cinsine ait ceviz. Kışın ağaçlarını döken yaprakları olan cevizi sizlerle yine etimolojik ve edebi açıdan inceleyeceğim. Ceviz ağacı insanoğlunun bildiği en eski ağaç türüdür. Bu ağaca Romalılar tarafından Jüpiter'in kraliyet palamudu olarak ad verirlerdi. Ceviz ağacı insanoğlunun bildiği en eski ağaç türüdür. Ceviz ağacına Romalılar Jüpiter'in kraliyet palamudu adını verirlerdi.
Ben ağaca tırmanıyorum.
Ağaca mı tırmanıyorsun?
Evet.
Dur, ben de geleyim ama senin tırmandığın yere ben de geleyim.
Aa, ben buradan
Hadi, hadi çıkıyoruz.
Aa, ağaca tırmanıyorum. Ama ben yapamıyorum. Sen de yapamıyor musun?
Ben yapamıyorum, sen de yapamıyor musun? <laughs>
Gidelim, çok kolaydı.
Gel bakalım.
Hadi.
Ceviz temasıyla devam ediyoruz. Ceviz, Juglandaceae familyasından gelen tek tüysü, yaprakları dökülmüş, kışın da yaprakları açan, aromatik bir kokusu olan şifalı bir ağaç türüdür. Biliyorsunuz ceviz ağacından düşen iflah olmaz diye de bir söz vardır. Şimdi böyle güzel bir giriş yaptım. Sizlere cevizle ilgili önce etimolojik, yani kelime kökeninden başlayarak faydalarından edebiyata uzanan bir kompozisyon sunacağım. Dünyanın birçok yerinde yayılma alanı bulan cevizin ana vatanı İran'ın Gilan bölgesidir. Bazı kaynaklar Çin olduğunu gösterse de benim yaptığım araştırma daha çok İran kökenli olduğunu cevizin göstermektedir. Ceviz dilimize cevz kelimesinden gelir. Arapça kökenli yine olduğu düşünülür. Ama biliyorsunuz Arapçaya da aslında Pers İmparatorluğundan evrilen bir yolculuğu vardır. Birçok kelime gibi kelimelerin asıl kökeni Farsçadır. Farsçadan Yunanca'ya geçmiştir. Yunanca'dan Türkçe'ye geçmiştir. Ve Türkçe'ye de Yunanca'dan İngilizce'ye geçmiştir ve sonra Türkçe'ye de geçmiştir. Türk dillerine de geçmiştir. Daha doğrusu öyle söylemek daha doğru. Hani dedik ya ceviz Juglandaceae familyasından gelmiştir. E, Jüpiter'in bir diğer ismi de aslında Jugans'tır. Bu kelime kökeninden e, gelmiştir. Ceviz Jüpiter'in meyvesi Juglans kelimesinden evrilmiştir.
Birçok kaynakta cevizin Pers İmparatorluğu vasıtasıyla Yunan'a geçtiği söylenmektedir, bildirilmektedir. İngilizce'de ceviz walnut kelimesidir, değil mi? Walnut da aslında gallnut şeklinde Yunanca'dan İngilizce'ye de bu şekilde bir evrilme yaşamıştır. Eski İngilizce'de well, yabani, Nuh da aslında fındık anlamına gelmektedir. Tabii eski İngilizce derken Shakespeare dönemini kastediyorum. Hatta ondan öncesini kastediyorum. Benim dil bilim kökenli olduğumu bilenler biliyorlar. Akademisyenim biliyorsunuz. O yüzden kelimelerin kökenlerini sizlere zevkle aktarıyorum. Gerçekten etimoloji çok zevkli bir alan. Etimolojisini bildiğimiz bitkilere bir farklı yaklaşıyoruz. Ve akılda da kalıyor bu şekilde. En azından ben her zaman bu şekilde öğrenirim. Bir bitkinin ekolojik özelliklerine geçmeden önce kelime kökeniyle mutlaka bir bağdaşıklık kurarım. Bunu da tavsiye ederim. Özellikle ilgi alanı olanlar varsa faydası olacaktır. Eskiler derlermiş ki ceviz ağacından düşen de ceviz ağacı altında oturanın da sağlığı hiçbir zaman iflah olmazmış. Niye? Ben de bunu araştırdım çünkü babaannem de çok söylerdi. Bir ceviz ağacımız vardı ve ceviz ağacının altına aman kızım oturma, aman kızım oturma. E, bilmiyorum hani sağlık açısından e, nasıl kulaktan duyma bilgilerle mi bunu biliyordu ama eskilerden hakikaten e, duyulan bir şeydi. Ceviz ağacının altına neden oturulmaz? E, ben de bunu araştırdığımda e, fark ettim ki aslında ceviz ağacı bir ceviz ağacından bir sülfür yayılıyor ve bu sağlığımız için oldukça verici bir durum teşkil ediyor. Ve gerçekten çok ilginç çünkü sülfür gazı evet bir ceviz ağacından yayılıyor ve evet ceviz ağacının altında ya da yakında oturduğunuz zaman sizi rahatsızlaştırıyor. Bir halveti hürriyetinize bir şey yapıyorsunuz, bir ağırlık çöküyor, bir rahatsızlık çöküyor. E bunu ben deneyimlemedim ama deneyimleyenler bunu hep söylemişlerdir. Fakat çok enteresan bir şey, sülfür gazı da ozon tabakasını aslında onaran da bir şey. Yani sülfür gazı <laughs> oldukça da faydalı. Dolayısıyla ceviz ağacı ekmek aslında ekolojik olarak da son derece önemli. Bulduğumuz yerlere ceviz ağacı bu açıdan dikmeliyiz. Ozon tabakasını onarması nedeniyle ceviz ağacı dikmek faydalı bir iştir. Bunu da öğrenmiş bulunuyoruz. Babaannem hani ceviz ağacına kızım çıkma, herkes inemez derdi. Ben de bunu merak ederdim. Bir de böyle bir deyim kullanırdı. Ay ışığında ceviz çırpılmaz derdi. Ne anlama gelir? Ceviz zaten çırpılmaz <laughs> derdim. Acaba babaannem bunu hangi anlamda kullanıyor derdim. Ve aslında e, bu zor bir işin şartlarının iyileştirilmesi anlamında kullanılırmış. E, çok güzel deyimler var değil mi bitkilerle ilgili? Bu cevizle de ilgili bu deyim hep aklımda kalmıştır.
Ceviz meyvesi Romalılar döneminde e, sinir hastası insanlara yedirilirmiş. Görüyorsunuz aynı beyne benziyor zaten. Sebebi de e, cevizin şeklinin beyin loblarına benzemesiymiş. Yani sulcus denilen beyin loblarına benzediği için ceviz yendiğinde e, sinirlerinizin yatıştığına ve e, daha sakin olduğunuza inanırlarmış. Atalarımızın da yine bir sözü vardır. Ceviz gölgesi, Yavuz gölgesi, Söğüt gölgesi ise yiğit gölgesiymiş. Bu ne anlama gelmektedir? Söğüt'ün gölgesi ise boylu poslu, herkesin güvenini kazanmış bir yiğitin güvenini kazanmak anlamına gelirmiş. Böyle de bir atasözümüz var. Bu da kulağımıza küpe olsun. Cevizin zor kırılanına çetin ceviz denir. Biliyorsunuz biz Türklerin çok kullandığı bir deyimdir çetin ceviz. Bunun dışında e, cevizle ilgili yine çok güzel bir anekdot paylaşmak istiyorum. Yine mitolojide biliyorsunuz Dionysos var, meşhur Dionysos. E, Karya'ya aşık oluyor. Dion'un kızı, Dion'un kızı, güzeller güzeli Karya'ya aşık oluyor. Onun özel işlerini öğrenmek isteyen, kurcalamak isteyen kardeşlerini kayaya çeviriyor. Karya'yı ise ceviz ağacına e, çeviriyor. Ceviz ağacı Karya anlamına gelir. Yani Karya ceviz ağacı anlamına gelir Grekçe'de. Biz cevizin e, hafif bu kahverengi dokusuna, kahverengi kabuklarının oluşmasına Gogoz Adil Cevaz diyoruz. E, ve en güzel, en bereketli ağaçlarda zaten zigana dolaylarında ve gümüşhane dolaylarında yetişiyor. E, birkaç element eksikse kaliteli ceviz oluşamıyor. Mesela iki yüz yıllık bir ağaç var yine kaynaklarda belirtilen ve bu Malatya'da e, Keklipınar köyünde bulunuyor. Bu ağacı görmeyi gerçekten çok isterdim. E, yine o bölgede güzel ceviz ağaçları var. Ceviz ağacının yetişebilmesi için en önemli etken azottur. Eğer azot eksikse yapraklar küçük olur, büyük olmaz ve kaliteli bir ceviz de oluşmaz. Magnezyum eksik olmamalı, demir eksik olmamalı o toprakta, azot yetersiz olmamalı. Yani evet ceviz çok faydalı ama iyi bir toprakta yetişmesi, kaliteli bir toprakta yetişmesi de çok önemli. Mesela fosfor eksikse yaprakları sararıyor. Potasyum eksikse de iç kalitesi çok düşük oluyor ve yağlanmaya müsait oluyor. O yüzden toprağın elverişli olması da çok önemli bir faktör. Magnezyum eksikliği olduğu zaman yaprakların etrafında dairesel halkalar oluyor. Demir eksikliği olduğu zaman da ağaç kansere yakalanabiliyor. Biz cevizin e, hafif bu kahverengi dokusuna, kahverengi kabuklarının oluşmasına Gogoz Adil, Civa, Adil Cevaz diyoruz. E, ve en güzel, en bereketli ağaçlarda zaten zigana dolaylarında ve gümüşhane dolaylarında yetişiyor. E, birkaç element eksikse kaliteli ceviz oluşamıyor.
Mesela fosfor eksikse yaprakları sararıyor. Potasyum eksikse de iç kalitesi çok düşük oluyor ve yağlanmaya müsait oluyor. E, o yüzden e, toprağın elverişli olması da çok önemli bir faktör.